Peki sen bize anlat bakalım.
Bir setti, evet.
Yani Polat Alemdar'ın sevgilisi olmak nasıl bir duygu? Yani gerçek hayatta Orhan Ölmez okey, tamam şirin bir çocuk, esprili, sempatik de Polat Ale...
Çok, birbiriyle çok zıt tipler değil mi aslında?
Evet, birbirine çok zıt iki tip.
Bir baktın.
<laughs> Nasıl idare ediyorsun? <laughs>
Savcı Leyla olunca e, idare ediyor tabii.
He.
E, yani Polat Alemdar'ın sevgilisi olmak. E tabii hani e, reale e, döndüğünde, eğer real olarak düşündüğünüzde e tabii çok zor bir durum aslında. Biz tabii dizi, dizi çekiyoruz. Bir Polat Alemdar, bir Savcı Leyla e, hani karakterleri var ama hani Polat Alemdar gibi e, bir karakterin sevgilisi, kız arkadaşı veya karısı olmak gerçekten çok zor bir, bir durum. Yani düşünsenize e, sürekli işte e, her an kaybedebileceğiniz bir adam söz konusu. E, ama e, çok önemli, çok özel bir adam söz konusu ama e, bir yandan da gerçekten yapması gereken bir iş var. E, Savcı Leyla'nın aşkına ben işin açıkçası imreniyorum. Çünkü hani rağmen sevmek diye bir şey vardır ya, gerçekten Savcı Leyla ve Polat Alemdar aşkı, ki Savcı Leyla tarafından baktığınızda rağmen sevmek. Ee, hani Polat'ın e, kızına rağmen, Polat'ın zamanında işte evlenmiş olmasına rağmen, yaptığı işe rağmen, bütün e, yasa dışı yaptığı şeylere rağmen Savcı Leyla'nın aşkı gerçekten müthiş bir aşk.
Müthiş bir aşk.
Yani ütopik bir aşk aslında. Yani idealize edilen bir şey belki ama e, hani çok da kolay kolay olabilecek bir şey değil. Anca dizilerde olur falan diye düşünüyorum ben.
Gerçek hayatta olmaz mı diyorsun?
Gerçek hayatta bu kadar e, zor şartlar altında belki olur ama e, çok özel bir şey olur, bilmiyorum. Çok çok kutsal bir şey olur diye düşünüyorum.
Değişik olur. Peki yani rağmen dedin ya, rağmen.
Hı hı.
Benim de hep aklımda kalan e, diziyi izlerken çok başarılı bir dizi. Uzun sürdüğü için zaten başarısı ortada. Sen senin arkadaşının sevgilisine aşık oldun.
Evet, evet.
Değil mi? E o nasıl oldu? Ve hiç tepki görmedin. O nasıl geçiştirildi orada?
Ee, şöyle,
Çünkü Polat'ın senden önce bir aşkı var.
Elif, Özgü Namal'ın oynadığı karakterdi.
Elif. Özgü Namal vardı.
Evet.
Özgü Namal ne oldu? Öldü.
O e, dizide sanıyorum iki, iki ya da üçüncü sezondan sonra Özgü.
Özgü Namal vardı. Özgü Namal öldü.
Evet.
Gitti. Senin ilk arkadaşın Özge'ydi.
Gitti. Evet, Özgü.
Özgü, Özgü,
Hı hı.
Özgü'ydü.
Hı hı.
Özgü.
Özgü öldü gitti. Sen Özgü'nün büyük aşkına rağmen sonra Polat'la aşk yaşamaya başladın. Bu nasıl oldu?
Evet. Şimdi bunu, sanki ben yaşıyormuşum gibi oldu ki.
Hayır hayır hani rağmen dedin ya.
<laughs> Rağmen tabii ki şöyle, e, herhalde e, şimdi senaristler tabii e, o kadar güzel yazdılar ki bunu.
Rağmen büyük aşk büyük aşk dedin ya. Orası güzel geçiştirildi demek istiyorum.
Tabii ki güzel geçiştirildi. Bence bu e, senaristlerin başarısıdır diye düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü bu iş gerçekten çok olabilecek bir e, iş değil. Hani en yakın arkadaşının sevgilisiyle yıllar sonra bile olsa bir araya gelip de sevgili olmak, aşık olmak, bir ilişki yaşamak bizde aslında çok da etik bir durum değil aslında baktığınızda normal şartlarda.
Evet.
Hani bir tükaka bir durum aslında.
Ama e, o kadar güzel yazıldı ve o aşk o kadar safiyane işlendi ki dizide. E, ha- seyirciye kalan saygı duymaktı aslında.
Şey de orada güzel oldu. Anne baba, Polat'ın annesi babası.
Hı hı.
Onlar da seni kabullendiler. Hani kızım öldü kız gitti, sen Polat'ı niye seviyorsun demediler.
Kabullendiler. Evet, evet.
Seni kabullendiler. Sen de çok güzel yemekler yapıyorsun. Gönüllerini alıyorsun.
<laughs>
O <laughs> rağmen olan bir aşkı bir izleyelim.
Hadi izleyelim.
V T R'yi, ondan sonra devam edelim.
Tamam.
Nereye gideceksen beni de götür.
Aa!
Sen yüreğimde değil misin?
Öyle miyim?
Ben senin yüreğinde değil miyim?
Öylesin.
Ben seni sevmesem yine de beni sever miydin?
Böyle değil.
O zaman ben nereye gitsem sen zaten benimle geleceksin.
Gelirim.
Delilik yapsam da mı?
Sevene akıl ne lazım?
Polat Alemdar. Kaçacak yerin kalmadı.
Asıl siz indirin silahlarınızı. Savcı hanım, Polat Alemdar için buradan çıkış yok. Göreceğiz. Polat!
Ve sevgilin tarafından vuruluyorsun. Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
Ne hissediyorsun?
Kaza kurşunu.
<laughs> İzlerken ne hissediyorsunuz?
Ee, şimdi bunu birçok insan soruyor ama izlerken ister istemez artık profesyonel olarak baktığınız için işe, ben e, genelde, şimdi biz öncesinde tabii bir de dublaj yaptığımız için daha önce görmek fırsatımız oluyor çektiğimiz işi.
Hmm.
E, artık en son aşamada, yayın aşamasında ben tamamen e, bir noktadan sonra teknik şeylere bakmaya başlıyorum. Yani saç nasıl olmuş, makyaj nasıl olmuş, e, dublajım senkron tutmuş mu, tonlaması güzel olmuş mu, bakışım, duruşum, oyunculuk.
Hmm. Bakışın, duruşun.
Hani bir bütün olarak maalesef bakamıyorsunuz bu işin içerisindeyken. Yani herkesin algıladığı gibi bir Kurtlar Vadisi Pusu dizisi ve e, bir olaylar sürecini ben yaşayamıyorum. E, muhtemelen zaten bu işi yapan birçok arkadaşım da yaşayamıyordur. E, keza başka bir diziyi veya başka bir sinema filmini izlerken de aynı durum söz konusu. Hani mutlaka bir orada ışık nasıl gelmiş, işte e, makyaj kötü mü olmuş, burada keşke böyle tonlamasaydı, bu, bu nasıl bir oyunculuk, aa ne kadar güzel oynamış, hep böyle.
Orada hiç aşka takılmıyorsun yani.
Hayır, takılmıyorsun hiç.
Hiç. Hiçbir şey hissetmiyorsun, tamam mı?
Sadece şöyle yap, e, yani hani zaten bir şey hissedebilmek söz konusu değil ki.
Ne enteresan.
Hani böyle e, çok ilginç geliyor tabii ama şunu düşünüyorsunuz, e, o aslında oynarken orada e, o duyguyu nasıl daha doğru yansıtırımın peşinde olduğunuz için aslında
Evet, bize ilginç geliyor ama yani. Peki o duygu gerçek değil mi? Yani Hissettirmeden nasıl oynuyorsun?
Şöyle tabii ki o duygu şu anlamda gerçek. Ee, şimdi zaten oyunculukta hep biriktirdiklerinizi bir şekilde dışarı çıkarıyorsunuz.
Hmm.
Biriktirdiklerinizden faydalanıyorsunuz. Ya da gördüklerinizden, topladığınız donelerden faydalanarak bir karakter çıkarıyorsunuz. Bir duyguyu pekiştiriyorsunuz. Ondan dolayı da e, aslında hep deneme yanılma yöntemidir oyunculuk. Gün içerisinde de hep denerim. Yani gün içerisinde de e, bir olay karşısında nasıl davrandığımı, ne tepki verdiğimi e, mutlaka yakalamaya çalışırım. Aslında hep farkındalıklı yaşamakla alakalı bir durum. Bir süre sonra hayat biçimi haline geliyor ister istemez.
Tabii.
Ondan dolayı tabii ki bir aşk sahnesinde o duyguyu yansıtmanız gerektiğinde e, başka şeylerden beslenmeye başlıyorsunuz. Yani biriktirdiğiniz duygulardan bu sefer daha renkli ne yapabilirim diye düşünüyorsun.
Şunu mu demek istiyorsun? Polat'ı Orhan Ölmez gibi mi görüyorsun? Ya da yani öyle mi?
Hayır, öyle bir şey <laughs>
Hayır hayır ya sadece Orhan Ölmez değil yani öyle mi görülüyor? Yani o anda sevgilini mi düşünmüyorsun?
Hayır. Ee, yok hayır, sevgilini düşünmüyorsun, düşünmüyorsun.
Nasıl oluyor? Düşünmüyorsun.
Hayır, o zaman zaten konsantre olamazsın.
Hmm.
Yani ben şuna da inanmıyorum. Ee, ağlaman gereken bir sahnede e, başına gelen kötü şeyleri düşünme, ağla fikrine asla inanmıyorum.
Yanlış. Ha.
Çünkü eğer ki o sahnede ağlaman gerekiyorsa sen başına gelen kötü şeyleri düşündüğünde zaten o duygudan ve o sahneden kopacaksındır.
Hmm.
Geçmişe dönüp o yaşadıklarına gideceksindir. O zaman doğru duygu ve doğru ağlama şeklini veremezsin.
Ne zor bir hayatınız var.
Doğal olarak <laughs> senaryonun gerektirdiği şekilde onun çözümlemesini yaparaktan onu yansıtıyorsun.